Film, ailesini geride bırakıp işine başlamak için yola çıkan Alien adında bir adamla başlıyor. İlk kez Amsterdam'a geliyor. Ofisine vardığında ona kalacağı kabin gösteriliyor. Eşi ve ailesiyle birkaç kelime konuşuyor. Onlara hava üstündeki kulaklıklarını trende unuttuğunu söylüyor. Onları almak için kısa süre sonra geri döneceğini belirtiyor. Bir süre sonra bir elektronik mağazasının bulunduğu bir binaya gidiyor. Yani burada kulaklıklarını bulabilir. Ortam tamamen normaldi. Henüz kulaklıklarını almaya yeni başlamıştı. Birdenbire aynı binanın dışında bir araba durdu ve içinden silahlı bir adam çıktı. İçeri girip rastgele ateş etmeye başladı. Bu kurşunlar insanlara isabet etmiyordu. Kurşunları havaya sıkıyordu ama panik yaratmak için bu yeterliydi. Henüz burada kimseyi durdurmamıştı. Korkan insanlar hızla mağazadan çıkmaya başlıyor. Burada Linde kendini korumak için masanın altına saklanmıştı ve diğer tarafta burada çalışan bir adam da yanında birkaç kişinin hayatını kurtarmak için onları alıp mağazanın depo odasına saklanıyordu. Mağaza neredeyse tamamen boşalmıştı. Tam o sırada uzaylı da buradan kaçmadan önce o uzaylının üzerine gelir ve onu esir alır. Mağazanın dışında zaten iki polis memuru vardı. Teröristi durdurmak için ona ateş açıyorlar. Bunun üzerine terörist de onlara ateş etmeye başlıyor ve ikisi de bir yol bloğunun arkasına saklanıyor. Şimdiye kadar bu terörist sadece bir kişiyi rehin aldığını ve onun sayesinde istediği her şeyi yağmalayabileceğini ya da kendi şartlarını kabul ettirebileceğini sanıyordu. Ama gerçekte bu binanın üst katında bir ofis daha vardı ve orada yaklaşık 40 kişi onun yüzünden mahsur kalmıştı. O şimdi karşısında duran polis memuruna bir anahtar gösteriyor ve diyor ki, buraya yanımda bir bomba getirdim ve bana zarar vermeye en ufak bir teşebbüs olursa ya da biri bana karşı bir hile yapmaya çalışırsa bu anahtarı çevirip bütün binayı havaya uçuracağım. O sadece bu binadan bahsediyordu ama hükümet teröristin haberi bile olmadığı o 40 kişinin hayatının tehlikede olduğunu düşündü. Eğer terörist bu durumu öğrenmiş olsaydı çok daha büyük bir zarar verebilir ve o insanların hayatı ciddi şekilde tehlikeye girebilirdi. Şimdi birçok polis memuru bu binaya gidiyor. Polis karargahındakiler şimdi bu teröristle iletişime geçiyor ve ona tam olarak ne istediğini soruyorlar. Terörist onlara hükümetle bağlantı kurmamı sağlayacak biriyle konuşmak istediğini söylüyor. Bazı taleplerim var, eğer bunlar karşılanmazsa tek bir düğmeye basarak tüm binayı yok edeceğim. Çünkü elimde çok büyük bir bomba var. Depo odasında saklanan o 4 kişi de teröristin bu sözlerini duyuyordu ama terörist henüz depo odasında bazı kişilerin saklandığından habersizdi. Bu yüzden depo odasında oturan adam hemen polisi arıyor ve kendisinden de bahsediyor. Benimle birlikte 3 kişi daha o teröristin bulunduğu binanın depo odasında saklanıyor ve şu anda o bizim orada olduğumuzu bilmiyor. O, polis memuruna bu terörist hakkında işlerine yarayabilecek pek çok şey anlatıyor. Mesela bu terörist buraya tek başına gelmiş, yanında hiçbir arkadaşı yok. Ayrıca burada hiçbir insanı öldürmemişti, sadece havaya ateş etmişti ve şu anda sadece bir kişiyi rehin tutuyordu. Zaman geçtikçe durum daha da ciddi bir hal alıyordu. Yukarıdaki 40 kişinin endişesi ise giderek artıyordu. Hükümet için ilk görev onları oradan çıkarmaktı Ve bu görevi teröristten gizli tutmak istiyorlardı. Bu yüzden binanın kapısına özel kuvvetler ekibi de gelmişti. O iki polis memuru teröriste ateş edenlerdi. Terörist ise hala onları gözetim altında tutuyordu. Her an onları ateş edebilirdi. Onlar da kendilerini korumak için bir taşın arkasına saklanmışlardı. Bu yüzden polis oraya bir araba gönderdi. Arabanın koruması altında bu iki polis memuru canlarını kurtarıp oradan kaçtılar. Bu sırada en çok panikleyen kişi başına sürekli silah doğrultulan uzaylıydı. Herhangi biri Nasu kalmasını hayatını alabilirdi. Bu sırada polis merkezine artık hükümetin bir destek yetkilisi, yani o memur gelmişti. Bu teröristin taleplerini dinleyecek olan yetkiliye tüm durum anlatılıyor. Öğle saatlerinde teröristin binaya ateş açarak nasıl girdiği açıklanıyor. Oradaki insanları rehin almadı, sadece bir kişiyi esir aldı. Onun elinde bir bomba var ve tüm binayı havaya uçurmakla tehdit ediyor. Kendisi de bilmiyor ki binanın ikinci katında 40 kişi mahsur kalmış ve aynı binanın depo odasında da 4 kişi daha sıkışmış durumda. Polis her türlü yöntemi deneyerek onu kandırıp üst kattaki insanları binadan çıkarmaya çalışıyor. Ama o zamana kadar da size ihtiyacımız var. Lili adında bir memur ona soruyor. Sonuçta bu terörist ne istiyor? O da anlatıyor ki teröristin bazı talepleri var ve bunları hükümetin hemen yerine getirmesini istiyor. Şimdi Lili oturup ilk kez teröristle doğrudan konuşuyor ve ona adını soruyor. Terörist ise senin için bana böyle hitap edebilirsin diyor. Lili başka bir soru sormadan önce terörist, seninle sonra tekrar konuşacağım. Şu anda rehin aldığım kişi bana bir şey söylemek istiyor diyor. Aslında rehin alınan adam ona şunu söylemek istiyordu. Ben kalp hastasıyım, kullandığım ilaç çantamda. Lütfen bana onu ver yoksa durumum çok kötüleşecek. Bu terörist rehin aldığı kişinin kendi ölümüne gitmesini istemiyordu ve hükümet onun sözünü dinlemez diye istemese de ona yardım etmek için ilacını veriyor. Ama yanlarında su yoktu. O, bu ilacı Red Bull ile almasını söylüyor ama kalp hastasına ilaç Red Bull ile verilemezdi. Orada, merkezde de arama kesilmeden önce Lili ilacın adını duymuştu ve araştırınca rehin alınan kişinin kalp hastası olduğunu öğrenmişlerdi ve onun için de o durumda uzun süre kalmak iyi değildi. Tekrar polisi arıyor ve Lali ile konuşurken ona diyor ki hesabıma 200 milyon bitcoin istiyorum. Bunu duyunca Lali şok oluyor ve diyor ki bu çok büyük bir anlaşma, bunun için biraz zamana ihtiyacım olacak, bunu konuşmamız lazım. O adam da diyor ki eğer taleplerimi yerine getirmezseniz tek bir düğmeye basarak burayı tamamen yok edeceğim. Bunu dedikten sonra telefonu kapatıyor ve ona soruyor. Sence ne olacak? Bu kadar büyük bir talepte bulundun. Sence hükümet senin isteğini kabul edecek mi? O da diyor ki kabul etmeleri gerekir. Yoksa hem senin hayatın gider hem de bu tüm binayı yok ederim. Böylece ben de ölürüm. Zaten hayatımı böyle ya da böyle mahvettim. Eğer ölürsem bundan dolayı bir üzüntüm olmaz ve eğer taleplerim kabul edilirse en azından kalan hayatımı iyi bir şekilde geçirebilirim. O zaman yapmak istediğim her şeyi yapabilirim. Bu hükümetten sadece kendi hakkımı almak istiyorum. Bu Hükümete çok fazla vergi verdim ama karşılığında bize hakkımız olan hizmetleri sağlayamadılar. Benim gibi binlerce insan mağdur oldu ve onların da intikamını almak istiyorum. Aslında uzaylı onunla konuşarak onu ikna etmeye çalışıyordu ve oradan kaçmak için bir fırsat arıyordu. Ama bu terörist muhtemelen onun oyununu anladı. Bu yüzden sinirlenip uzaylıya susmasını söyledi ve onunla bir selfie çekip bir medya kuruluşuna gönderdi. Mağazada o müşterileri saklayan çalışana bağırmak istiyor. Çünkü onun yüzünden bu belaya bulaştığını düşünüyor. Eğer o anda beni durdurmasaydın ve pili göstermeseydin 5 dakika önce buradan gitmiş olurdum ve yanımda olurdun. Onun sözlerini dinlerken orada bulunan DJ şöyle diyor. Eğer o olmasaydı şimdiye kadar hayatta bile olmazdın. Onun sayesinde burada saklanabildik ve hayatımızı kurtarabildik. Adam da durumu anlayıp o çalışandan özür diliyor. Çalışan da alınmadı çünkü korkudan herkesin durumu kötüydü. Burada teröristin medya evine uzaylıyla birlikte gönderdiği fotoğraf polislerin eline de geçiyor. Onlar da bu fotoğrafı dikkatlice inceliyorlar ve uzaylının yanında sahte bir bomba olduğunu düşünüyorlar. Bu yüzden özel kuvvetlere talimat veriliyor. Öncelikle o bombanın gerçek olup olmadığı tespit ediliyor. Eğer bomba sahteyse teröristi etkisiz hale getirmek çok daha kolay olabilirdi. Burada özel kuvvetlerden biri depo odasında bulunan bir çalışanla iletişime geçiyor ve ona şu soruyu soruyor. Bu depoya girmek için başka bir yol var mı? Böylece üst katta bulunan 40 kişiyi dışarı çıkarabilir miyiz? O çocuk yolu tarif ediyor. Ama şimdi bir sorun daha vardı. Bu bina tamamen otomatikti. Saat 9 olduğunda buranın ışıkları kapanıyordu. O, ışıkların kapanmasının teröriste polis tarafından bir tuzak gibi görünebileceğini ve bombayı patlatabileceğini söylüyor. Bu bilgi onlar için oldukça faydalıydı. Hemen teröristle iletişime geçiyor ve ona saat 9'da buranın ışıklarının kapanacağını, bu yüzden panik yapmaması gerektiğini söylüyor. Bu bina tamamen otomatik. Bunu sana önceden söylüyoruz ki herhangi bir tepki vermeyesin. Gerçi Lily ona her şeyi açıkça anlatmıştı. Yine de ona göre bunların hepsi polisin bir oyunu. Bu yüzden Line tekrar silah doğrultuyor ve onu öldürmekle tehdit ediyor. O kadar korkmuştu ki ondan af dilemeye başladı. Kendini kurtarmak için yalvarmaya başladı. Lütfen beni bırak, benim eşim ve çocuklarım da var. Sinirlenip onu susturuyor. Artık tamamen kararlıydı. Eğer bu karanlıkta biri yanlışlıkla hareket etmeye kalkarsa onu vuracaktı. Ama kısa bir süre sonra ışıklar tekrar geldi. O da siz kesin benimle bir oyun oynuyorsunuz, ışıklar gidecek dediniz ama ışıklar geri geldi dedi. Dalil de bunun bizim ayarlamamız olduğunu, burada bir kaos çıkarmaman için böyle yaptığımızı söyledi. Şimdi terörist diyor ki isteğimi hemen yerine getirin. Yoksa bu adama her an ateş edebilirim ve ayrıca bana güvenli bir çıkış yolu da ayarlayın ki bu adamı yanımda götürebileyim. Çünkü biliyorum ki eğer tek başıma gidersem siz beni kesinlikle öldüreceksiniz. Ben güvenli bir yere ulaşana kadar bu adamı yanımda tutacağım. Bunu duyunca ona diyorlar ki hayır, o adama hiçbir şey yapmayacaksın ve ben de buna izin vermeyeceğim. Biz de seninle işbirliği yapıyoruz Sen de bizimle işbirliği yap. Diğer tarafta memur depo odasında bulunan işçiden tüm binanın el ile çizilmiş bir haritasını yaptırıp yanına aldırıyor. Gizlice binaya da giriyorlar ve üst kattaki 40 kişiyi çıkarmaya da başlıyorlar. Şimdi terörist bunu hemen fark etmiyor çünkü bir polis memuru sürekli onunla konuşuyordu dikkatini dağıtmak için. Ona diyor ki yanında tuttuğun adam Alien kalp hastası ve ona ilaç vermek için Red Bull vereceklerdi ve bu onun için ölümcül olabilir. Sohbet ederken orada dolaşmaya gider ve yanlışlıkla kameraya da bakar. Maskesiz polisler telefonu ararlar ve bunun akıl sağlığı yerinde olmayan Amar adında bir adam olduğunu öğrenirler. O daha önce de akıl hastanesinde kalmıştı. Şimdi aynı Amar isimli kişi mağazada dolaşmaya başlar ve o 4 kişinin içeride olduğu depo odasının yanına gelir. Ama odayı açmaya çalıştığında içeriden kilitli olduğunu fark eder. Bunun binanın bir sistemi olduğunu düşündü, bu duruma fazla önem vermedi. Bu arada iyi bir şey oldu ki özel kuvvetler yukarıdan da 40 kişiyi sağ salim çıkarmayı başardı. Burada depo odasında bulunan işçi tekrar polisle iletişime geçiyor ve ona depo odasında bir kadın olduğunu söylüyor. Kadının kalp krizi geçirdiğini düşünüyorum. Bu kişiler daha fazla su istemeye başlıyorlar. O işçi kadının durumunu ve semptomlarını soruyor. Böylece kadının kalp krizi geçirmediğini anlıyorlar. Aslında sadece bir panik atak geçiriyordu ve bu da kısa sürede geçecekti. Ama rahatladıktan sonra burada Lee Amar ile konuşuyor ve soruyor. Hükümet tüm şartlarını kabul etse bile buradan çıktıktan sonra ne yapacaksın? O da şöyle diyor. Bundan sana ne? Neden sana anlatayım? Zaten benim hiçbir şeyim yok. Buradan ayrılmak için bana bir limuzin de lazım. Böylece giderken kendimi çok asil hissedeyim. Dışarıda. Bu sırada birçok özel kuvvet mensubu da keskin nişancıları için hazır bekliyordu. Onlardan bir keskin nişancının vücudu da geriliyor ve o da çok fazla panik oluyor. O, polis ya da özel kuvvetlerin onu vuracağını düşünüyor. Bu yüzden uzaylıya ateş etmeye başlıyor. Artık seninle konuşmayacağım. Şimdi bir üst düzey biriyle konuşmak istiyorum. Beni bir yetkiliyle görüştürün. O diyor ki eğer 5 dakika içinde beni bir üst düzey yetkiliyle konuşturmazsanız Ela'yı vuracağım. Dışarıda bu terörist operasyon nedeniyle acil olarak buraya gelmek zorunda kalan bazı askerleri görüyoruz. Tatiline rağmen bu askerlerden biri şu anda çok üzgündü. Çünkü bu şekilde gelmek zorunda kalması ailesini çok rahatsız etmişti ve eşi ona kızmıştı. Diğer asker ise ona eşini kızdırmaması gerektiğini, asker olmasına rağmen bir ailesi olduğu için şükretmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü onun öyle bir şeyi bile yok. Burada 5 dakika dolmuştu. Hiçbir şarkıcıya ulaşamamışlardı. Bu yüzden Amar geri sayım yapmaya başlamıştı. Geri sayımı bittiğinde o neyi öldürecekti. Tam 2'ye geldiğinde Lili ona hangi renk arabayı istediğini sorar. Amar da kendi işini unutarak ona hangi rengi istediğini söylemeye başlar. Benim için şu renk olsun. Bu şekilde onlar Mar'ı kendi sohbetlerine dahil ederek N'nin hayatını bir süreliğine kurtarırlar. Amar sürekli olarak özel kuvvetlerle iletişim halindeydi. Bu yüzden uzaylı ona şöyle der. O kadar zamandır onlarla konuşuyorsun. Benim için bir bardak su isteyemez misin? Bana Red Bull ile verdiğin ilaç bana daha fazla acı veriyor. Amar ona yalancı deyince uzaylı da sinirleniyor. Diyor ki ya beni bir kere de öldür ya da benim için su getir, yoksa ben zaten öleceğim. Bunu duyunca şimdi polisten su istemeye başlıyor. Su da artık buraya gelmişti ve kapının diğer tarafına konmuştu. Aman suyu almak için kapının bir tarafına yaklaşınca uzaylı onu kandırıp diğer taraftan kaçarak dışarı çıkıyor ve hayatını kurtarıyor. Bunu görünce Amar çok sinirlendi. O, Uzaylıyı yakalamak için arkasından koşmaya başladığında uzaylı ailesi hakkında konuşuyordu. Hızla arabayı sürdü ve Amar'ı arabanın altına alıp öldürdü. Amar son anda kumandasına da basamadı, bu yüzden mağaza da kurtulmuş oldu. Polisler rahat bir nefes alır ve içeride bulunan diğer 6 kişi de kurtarılarak dışarı çıkarılır. Ortaya çıkar ki Amar'ın yanında olan bomba gerçekte gerçekti ve eğer bugün bu insanlar akıllıca davranmasaydı birçok insanın hayatı tehlikeye girebilirdi ama sonunda herkes kurtuldu. Özel kuvvetler tarafından uzaylı kendi dairesine bırakılır ve diğer herkes de evlerine döner. Uzaylı o anda başına gelenlerden dolayı sadece üzgündü. Cebinden kulaklığını çıkarır, kulaklarına takar ve ağlamaya başlar. Zaten onu almak için gitmişti ve hayatını tehlikeye atmıştı. Filmin sonunda bu filmin gerçek bir hikayeden uyarlandığını öğreniyoruz ve filmin de tam burada sona eriyor.